Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın toplum eleştirisi ve modernleşme sürecini derinlemesine işleyen bir romanıdır. Türk edebiyatının en önemli eserlerinden biri kabul edilen bu roman, bireyin modern dünyaya uyum sağlama çabasını mizahi ve ironik bir dille ele alır. Kitap, Batı tarzı modernleşme ve Doğu gelenekleri arasında sıkışmış olan Türkiye'nin durumunu yansıtır. Romanın ana karakteri Hayri İrdal, yaşamını kendisi için anlamlı kılmaya çalışırken bir yandan da toplumsal değişimlerin tam ortasında kalır. Hayri İrdal'ın yaşamı boyunca yaşadığı olaylar, yoksulluk, eğitim eksikliği ve sürekli başkalarının yönlendirmesi altında geçer. Etrafındaki her şeyin anlamsızlığı ve belirsizliği karşısında kendine bir yer bulamayan Hayri, saat ustası Nuri Efendi'nin yanında çalışmaya başlar. Nuri Efendi, zamanı anlamlandırmaya çalışan, saatlere tutkuyla bağlı bir adamdır ve Hayri'ye saatlerin dilini öğretir. Ancak Hayri'nin hayatına anlam kattığını düşündüğü bu öğrenim süreci bile onun hayatında tam anlamıyla bir denge kurmasına yardımcı olmaz. Hayri, yaşadığı dönemin karmaşası içinde sürekli olarak farklı hayat tarzlarına ve fikir akımlarına kapılır. Hayri'nin hayatı boyunca tanıştığı insanlar, dönemin toplumsal yapısının çarpıcı bir yansıması gibidir. Onun çevresindeki insanlar sürekli değişen toplumun ve batılılaşma arzusunun adeta birer sembolüdür. Bu arayış sonunda onu Halit Ayarcı isimli bir adamla tanışmaya götürür. Halit Ayarcı, modernleşme ve batı tarzı yaşamı benimseyen yenilikçi bir insandır ve Hayri'nin hayatını kökten değiştirecek olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü kurma fikrini ortaya atar. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, zamana ayak uydurmak ve halkı Batı'nın modern zaman kavramına uygun şekilde eğitmek amacıyla kurulur. Bu enstitü, saatlerin doğru şekilde ayarlanmasını sağlamak ve topluma yeni bir düzen getirmek amacıyla büyük bir iddia ile ortaya çıkar. Ancak enstitünün işleyişi zamanla gerçek amacını kaybeder ve halkı oyalamaktan başka bir işe yaramaz. Her şey gösteriş ve göz boyamadan ibarettir. Enstitü, toplumun batılılaşma çabalarının ne kadar yüzeysel olduğunu ve bu modernleşme arayışının temelde çelişkilerle dolu olduğunu gözler önüne serer. Halit Ayarcı'nın işbilirliği ve ikna yeteneği sayesinde büyük bir başarı hikayesi gibi sunulan enstitü aslında bir yanılgılar zinciridir. Hayri İrdal, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün kuruluşuyla birlikte adeta hayatına yeni bir anlam kazandırmak ister. Ancak enstitünün sahte dünyasında kayboldukça içsel olarak daha da boşluğa sürüklenir. Halit Ayarcı, Hayri'nin hayatında sadece bir değişimin değil, aynı zamanda bir çelişkinin de sembolü olur.
Hayri, enstitüde çalışırken çevresinde dönen bu gösterişli ama içi boş dünya karşısında içsel bir sorgulamaya girer. Enstitünün çalışmaları sahte projeler, bürokratik detaylar ve tamamen gereksiz işlerle doludur. Ancak toplum enstitüyü hayranlıkla izler ve modernleşmenin bir parçası olarak görür. Roman, Hayri İrdal'ın hayatındaki bu çelişkili modernleşme hikayesi ile aslında Türkiye'nin o dönemde yaşadığı kimlik karmaşasını yansıtır. Toplum, yüzeyde batılı görünmeye çalışsa da geleneklerinden tam anlamıyla kopamaz ve bu iki dünya arasında sıkışıp kalır. Enstitünün çalışmaları Batı'nın teknolojisine ve modern yaşam tarzına öykünür. Ancak bu çaba hiçbir zaman tam anlamıyla başarılı olamaz ve nihayetinde enstitü toplumun kendi içinde yarattığı bir komediye dönüşür. Tanpınar, Saatleri Ayarlama Enstitüsü aracılığıyla modernleşme çabalarının yetersizliğini, bürokrasinin anlamsızlığını ve toplumun değişim karşısındaki ikiyüzlü tutumunu derin bir mizah ve ironiyle ele alır. Romanın sonunda Hayri İrdal kendisini hiçbir yere ait hissedemez ve hayatındaki tüm bu çabaların aslında anlamsız olduğunu anlar. Enstitünün kapanmasıyla birlikte o da bir kez daha boşluğa düşer. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, modernleşme ile gelenekler arasında sıkışmış toplumun trajikomik bir portresini sunar. Tanpınar'ın bu eserinde bireylerin hayatlarını anlamlandırma çabası, toplumsal dayatmalar ve modernleşme sürecinde yaşanan yozlaşma tüm yönleriyle ele alınır. Hayri İrdal, Saatleri Ayarlama Enstitüsü ile toplumun değer yargılarının ne kadar sığ olduğunu ve her şeyin sadece birer gösterişten ibaret olduğunu fark eder. Roman, Tanpınar'ın derin gözlem yeteneği ve mizahi üslubuyla dönemin toplum yapısını eleştiren, günümüzde de geçerliliğini koruyan bir başyapıttır.